İkiz nasıl oluyor bir kız? Benziyorlar birbirine.
Birbirlerine hiç benzemiyorlar. E, karakterleri de çok zıt. İkisinin de.
Allah Allah. Kaç yaşında oldular?
Oğlum dört oldular artık. Dörde gidiyorlar.
Artık zıt olduğunu anladın yani.
He?
Zıt olduğunu anladın.
Çok zıtlar. Ee, yani doğar doğmaz belli. Kız çok yani cimcime. Hani asla ele avuca sığmıyor. Çok uyanık.
Annene babana sormalıydım. Sen nasıldın acaba?
Ben öyleymişim. Yani o yüzden kızı şikayet edemiyorum.
Sana benziyor. Babaya benzemiyor, sana benziyor.
Kız bana benziyor. E, oğlan babaya benziyor. Çok naif. Çok e, hani ne dersen hemen yapıyor ve çok efendi. Ama kızlar öyleymiş.
Ama kızlar öyle.
İşte tecrübe. Yani kıza asla e, şey yapamıyorum yani laf geçiremiyorum.
Ama en en cimcime, en sevimli de kızlar.
Çok.
Ya.
Çok yani o kadar e, evin neşesi, o kadar hareketli ki çok bilmişler.
Aynen. Aynen, aynen. Ben memnunum çocuklarımdan. Sen de mutlu ol, memnun ol. Allah seni mutlu etsin, bahtiyar etsin.
Ben de çok şükür. Allah razı olsun.
Şimdi efendim, biz Ebru Hanım'ı aldık.
Hayırlı evlatlar olsun.
Eser arıyoruz. Ben Ebru'yu ortaya bıraktım. Sen dedim git kendi kendine eser bul, kendi kendine gel. Gitti eser bulmuşlar. Bunu dinlettiler bana. Dinlettiler. Ben duygulandım tabii. Hemen gözlerim doldu. Dedim ki daha artık ne eser arıyorsun? Eserin babasını bulmuşsunuz. Ne arıyorsun dedim. Bu tamam. Okudum. Çıktığı gün patladı. Biliyor musun? Çıktığı gün. Böyle bir şey olmaz.
Şimdi yine ağladın ya. Hiç unutmuyorum. Seni anlam benim için doğmuştu stüdyoda okudum. Levent'te villamız vardı biliyorsun.
Evet.
Villada okudum İdobay'da.
Vidobay.
Okumam bitti. İçeriye girdim bir baktım İbrahim Bey yerde oturuyor. Koltukta da değilsin. Hiç unutmuyorum o manzarayı. Yere oturmuş ellerini başının arasına almışsın ve hüngür hüngür ağlıyorsun. Hani insan hareketli şarkıda ağlar mı ama o bambaşka bir şeydi herhalde. Hiç mesela o an hiç gözümün önünden gitmiyor. Şimdi yine söyledin.
İki milyon sattı desem inanır mısınız? Yemin ederim. O zaman rakamlar belli. Şimdi rakam makam yok.
Yok yok, o zamanları biz de hatırlıyoruz.
Tıklama. Hay tıklama izin içine. Şimdi her şey tıklama. Ne anladık bu işte? En azından o zaman şey vardı yani. Sanatçının bir havası vardı, bir şey vardı. İşte iki milyon sattı, bir buçuk milyon sattı falan. Değil mi? Sattı yani o kadar.
Tabii sattı. Şimdi dijitalde.
Yani şirketin sahibi ben olduğum için biliyorum yani. <laughs> Sana soruyorum. <laughs> Sattı diyeyim o kadar.
Bir de İbrahim Bey söylemiyordu o zamanlar yani şu kadar sattı bu kadar sattı. Pek böyle solistlerini havaya sokmayı sevmez de artık.
Hepsi bizim firmada okuyor, ben başka firmada okuyorum. Es Müzik.
Anlaşmayla alakalı bir şey miydi?
Aynen yok. Anla, anlaşmamız vardı.
Hı.
Kendi var var anlaşma vardı.
Anlaşma yok canım. <laughs>
Benim anlaşmam vardı yani firmayla.
Evet.
Ama kendime yapmadım. Daha sonra yaptım. İşte şeyler falan.
Ama bütün hitler o sene, bütün sanatçı arkadaşlarımız, İdobay'ın bütün sanatçı arkadaşları, hepsine, hepsine selam olsun.
Hepsi sattı, hepsi.
O kadar kıymetliler ki.
Ömer Danış, Yıldız Tilbe,
Ömer Danış'ın albüm ismini hatırlıyor musun? Ömer Danış Şerefsiz diye. <laughs> Ona ne kadar çok gülüyorduk değil mi?
şarkısı şerefsizdi.
<laughs> Şarkısı Şerefsiz, altta Ömer Danış.
Ama altı yazınca tabii Ömer Danış şerefsiz oluyor. Haşa kemalinden terbiyeli olan da Allah var. Aslan gibi olan da. Şimdi ne yapıyor bilmiyorum. Ebru Yaşar ve Tere. Bir girelim bakalım ne var.
Ebru Yaşar.
Yar sana çok inanmıştım. Yar seni bir şey sanmıştım.
Şimdi öyle kendini adam diye gösterip çok yaramazlık kazık atan insanlar var. Yüce Allah'ım bizi öyle insanlardan hafsamin eylesin ya Rabbi.
Amin. Amin. Her zaman ızdırap verdin, beni bir gün güldürmedin. Merhametin yok mu senin? Kara vicdanlı, kara vicdanlı, kara vicdanlı sevgilim benim ah.
Ebru Yaşar, evlenmeyi düşünür müsün?
Ha. E tabii.
O ne? E şimdi düşünmüyorum mesela.
Hayır ama şimdi şöyle açacağız konuyu bir dakika.
<laughs>
Yani e, henüz yaşım çok genç.
yirmi dokuz yaşında halen yaşa taktı.
Tabii.
Kaç?
yirmi dokuz mu?
Kaç?
<laughs> Söylemeyeyim yok.
otuz.
Çık çık.
Çıkmam daha çıkmam, inmem de.
Çık çık.
Sen de inme, ayıp oluyor.
Aa.
İnme. İnme. Nalet gelsin, yirmi sekizde kal. yirmi sekizde kal.
Allah o zaman yirmi bir.
yirmi bir.
Hı hı.
Yemin et. Abi o otuz gibi gösteriyor vallahi.
Yemin ederim.
Eğer anay vermezse evde de bekar kalarsan ninne ninne.
O günden bugüne firmamı değiştirdim, her şeyden önemlisi.
Ne oldu? İkide bir kasetim ne zaman olacak?
Evet.
Kızım bu eser. Bir buçuk sene insan eser arar mı?
Evet.
Buradan izleyenlere şu, sesleniyorum. Bu programı kaçırmayın ve bu şarkıyı da iyi dinleyin. Bu kasetin adını taşıyacak bir şarkı. Ben o aşk diyor, ben aşk demiyorum. Ona seni anan benim için doğurdu diyorum. Evet. Ve Ebru Yaşar'la sizleri baş başa bırakıyorum.
Aşka yardan başka, yardan başka, bana senden başka çare bulunmaz. Seni anan benim için doğurmuş canım, hamurunu benim için yoğurmuş canım, seni anan benim için doğurmuş canım. Teşekkür ederim.
Nasıl abi?
Peki nakaratını ezberlediyseniz hep birlikte söyleyelim mi? Seni alan canım hamurunu.
Mamali kardeşimle daha sonra birlikteyiz. Ne güzel okumuşsun be.
Ay vallahi.
Şimdi aynı aynısı. Beş değişik var mı Allah aşkına?
Do kemanlara uymuyor yalnız.
Ne?
Si, orada do okuyorum. Si okuyorum, kemanlara ters geldiği için mecburen bir yarım ton pes okuyoruz.
Transpoz olmasın diye. Öyle mi?
Transpoze oluyor. Aynen.
Ben bir şey söyleyebilir miyim? Ben sizin bir şarkınızı çok seviyorum.
Yine sohbet mi? Tabii.
Bu sahilde bu sahilde. Çok güzel.
Hmm, evet.
Ben onu defalarca
Evet.
Zaten ondan, tan ondan tanıdık onu.
söylerdim. Evde aileme söylerdim. Abime, kardeşlerime, babama.
Evet.
Çok seviyorum bu şarkıyı.
Çok sağ olun. Çok da güzel.
Bu sahilde, bu sahilde arıyorum bu
Evet. Bu
Say.
sahilde, bu limanda, bu liman bekliyorum bu
sahilde, bu limanda, bu limanda bekliyorum bu
Daha çok beklersin ama bek
limanda.
limanda.
beklemenin çare kal şey kalmadı artık. Daha buldun.
Artık beklemiyorum.
Buldun artık.
<laughs> Artık çok şükür.
Mutlu musun?
Mutluyum çok şükür.
Allah huzurunu bozmasın inşallah.
Evet, evet. Çok sağ olun inşallah. Bütün yani.